%100 öldüm. Ay!
Çok güzel.
Ay!
Amcam Ali, amcam Ali çok güzel.
Amca duvarı rastgele taradı.
Miraban, Miraban!
Defanstayız niye Miraban? Amına ya.
What the heck man?
Oh! Ulan Efeka sağda adam.
Salak bu Ali'nin şeyi.
Ali mi?
Salak mıdır nedir ya?
Ulan ben de ne bunu?
Gel var.
Aldım ben kullan.
Uzakta Kali, sakın peeklemeyin.
Adam vallahi adam.
It should have reset. No.
Oh! Fuck you.
Git git kapat sil lan oyunu.
Oh shit man.
Filmin yalnızca 5 dakikalık bölümünde yer alacağı belirtilmiş. Prandelli'nin de
Ha, yakın adam. Helal. Helal.
Ama ondan öncekini kaybettik.
Peki 11'den önceki?
Ne? Ne? Bakıyorum. Beni korusana şöyle. Adam var, kaç. Nerede lan bu?
Eyvah eyvah.
Abi niye ben susturucu taktım ki? Hayatımda takmam susturucu amına koyayım.
Ben intihar etsem acaba?
Sen intihar etsen ölmezsin biliyorsun değil mi bu şansla?
Oo. Gandhi FPS.
10 canı var benim.
Benim drone'a bakın.
Oo.
Oo.
Gandhi FPS.
Beniz'in canı 10 alırsınız.
Arkanda.
Bizim adam.
Ha, evet.
Helal. Helal. Helal.
Aptal orospu çocukları. Girdi bile.
A'ya mı B'ye mi?
Fuck you!
Ne yaptı?
Good.
Ya sen
Abi mouse.
Ne hastalıklı bir elemansın. Sen ne hastalıklı bir elemansın.
Sorry melusi. I want to kill me really, really sorry.
No problem bro, no problem. Good luck. Good luck. Good luck for life.
Thank you man, thank you. I love you so much.
Good luck for life. I hope take kancar amına.
Test serverde oğlum zaten. Server hep sır vermiyor işte.
Beyinsel problemim var, bu şekilde konuşmak zorundayım. Yemin ediyorum size bakın, Allah şahittir, beyinsel problemlerim var yani.
Ay kurşun geçirmez bana.
Tamam, Trade'lendi, trade'lendi.
Amına kodum kurbağa suratlısı.
Amına kodumun kurbağa suratlısı.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Eko verin.
Eko verin, eko verin. Biz kahpe takımız lan. Eko verin,
Engel yok, engel yok, engel yok.
Oğlum biz kahpe adamlız. Adamlık ne arar lan bizde? Niye veriyorsunuz?
Bunun...
Girdi adam, girdi B'ye girdi, B'ye girdi.
Helal Efekan.
Adamda eli kolu yok yemin ederim.
İşte bu be, manyak ikili oyun be.
Tünel gel level. Aman.
Tünel gel level dedi.
Şu abi.
Beyinsel problemim var, bu şekilde konuşmak zorundayım. Yemin ediyorum size bakın Allah şahittir, beyinsel problemlerim var yani. Kafam çok kötü durumda. Deli demeyeyim de akılsal problemlerim uç safhada yani. Böyle konuşmazsam yaşayamam.
Baran orası kurşun geçiriyor biliyorsun değil mi?
O kurşun geçiriyor da ben kurşun geçirmiyorum Efekan.
Orası doğru. Temiz.
O kurşun geçiriyor da ben geçirmiyorum Efekan.
Burada. Burada.
Yatarım. Aktı gitti.
İki kişi burada, iki kişi burada. Baran gel. Helal. Öbürü de oradaydı.
Yapma.
Yapmayın.
Canı çok az, canı çok az vurdum.
Yapmayın.
You will be detected if you remain in this area. One friendly op.
Tufaya düştük.
Arka bana da ateş etti ya. Nereden etti?
Kimdir bu yarrak?
Sevgili seyirciler, Beşiktaş.